Herkese benden merhaba, ben Umut. Bugün, bugün Call of Duty bir serisine başlıyoruz. YouTube'da neredeyse kimsenin Call of Duty biri çekmediğini fark ettim. Ben çekim dedim. Sesler biraz düzgün olsun. Lütfen. Ne? Bir dakika lütfen. Hoparlörün kab kulaklığın kablosunu takmayı unuttum. Şimdi taktım. Tamam, sesler bana da geliyor. Ondan biraz fazla mı ses? Tamam, bu iyidir. Hı. İyi, normal, hard, <laughs> hard, very hard. İlk bölümü herkes bilir zaten ne olacağını. Eğitim. İnşallah sesim yüksek geliyordur. Az geliyorsa çok sinir olacağım. Senin gibi mikrofonun ben ta. Hadi yüklen. Bölümler şey. Call of Duty bir bölümleri part part olacak. Part part derken şey yani, anlayın. Bölüm bölüm çekeceğim. Her bir bölümde çekeceğim. Sadece birinci bölümde böyle yükleme ekranı göreceksiniz. Diğerlerinde olmayacak. Diğerlerinde böyleyken başlatacağım.
Private Martin, you're on the obstacle course and doing weapons training today.
Şu köşelere bak. Görev.
Course, read each of these important signs. Do what they tell you. Good. Now check your objectives. You'll notice that your current objective is highlighted. In addition, the location of your current
Türkçesini yüklemeye çalıştım ama başaramadım.
As you approach your current star will move toward the center of the course. Approach your current.
Normalden biraz daha farklı.
That's it.
Benim Call of Duty'm.
You'll notice that objective is checked off.
Diğer Call of Duty'lere göre çift tuşu yok.
Open the gates and run the See it.
Çalışmıyor.
Move it, ladies! This is not your
Bu görevlerin hepsini bitirdiğimden hemen geçeceğim. Call of Duty biri beş kere bitirdim.
Not bad. Now hit the dirt and crawl forward under the
Şurada şimdi ateş edecekler. Call of Duty ikide Rus olarak başlıyorsun. Bunda Amerikalı olarak başlıyorsun. Bunun hikayesini küçücük bir tane söyleyeyim size. Call of Duty ikide normal bir askeriz. birde ise bir sniper'ız. Ünlü sniper'ların şeyine giriyoruz. Amerika, Rus, İngiltere, her türünün sniper türüne bakacağız. Call of Duty ikide o kadar çok sniper kullanılmıyor ama bir de neredeyse çoğu kez sniper'a el geçireceksiniz.
The same type you are carrying.
All right, Private. Move on to the next area. Grab up a Springfield rifle from the table, switching it for your carbine.
Sniper.
Turn to the left, move to the fence, and fire two rounds at your target. Now fire two rounds at your target while aiming down your sight. All right, hold still.
Hadi.
Be more accurate while aiming down the sight. All right, move on to the next area.
Bırak.
Weapon, besides your sidearm and grenade. Take a few steps while aiming down your sight. You're gonna move slower this way. In close quarters combat, you can hit your enemy with the butt end of your weapon.
Ha, diğer Call of Duty'lere göre bu var.
Try it with your Thompson.
Eğim.
Also,
Call of Duty'leri Modern Warfare'da bu eğim geldi. Bir de birde var.
dumb or ugly, it may dawn on you that each weapon is good in different situations. Make the wrong choice. Outstanding.
Ha, bizler konuşan adam.
Proceed to the next area. Pick up the frag grenade from the table.
Ha, el bombası. Bu şeyde Call of Duty ikide gerçek el bombası yerine patates atıyorduk.
Rock and fire.
Bunu da işaretlemiyor. Sen bulacaksın atacağın yeri.
Left, then the
Can. Ha, bir de diğer Call of Duty'lere göre elimle gösteriyorum ya.
Grab one of those pits and
Şu sağ mermilerimizin olduğu yerin bir altında can barımız var.
save your That's a lot of fire.
Diye Call of Duty ikiden beri can barı diye bir şey yoktu.
Treat it with respect. That stuff doesn't care what it blows up. Note that a stopwatch has appeared. This will tell you how much time you have to get your butt out of there unless you want it blown off. Good job, Private.
Birinci bölümün sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Call of Duty birin birinci bölümünün sonuna geldik. Görüşürüz. Hoşça kalın. Haydi ben çıktım.